Bam.
Ya beyefendi bakın.
Beyefendi.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Beyefendi, babanızın kızlık soyadının 3.
Artık bakın.
ve 8. harfini öğrenebilir miyim?
Sen benim babamın kızlığını ne yapacaksın?
Bozacağım.
Beço bir şeyler ters gitti ama.
Ne ahlaksız orospu ne biçim olmuşsun sen?
Öyle değil beyefendi, öyle değil, öyle değil. Yani şimdi o şekilde demek istemedim.
Allahsız. Yani yok.
Ne olsun öyle geziyorum. Bu insanlar nerede?
Allah onu bir insana sormak lazım.
Peki sana insan olarak soruyorum. Neredesiniz?
Ben insan değilim.
Neden? Nesin?
Orospu çocuğuyum ben.
Aa.
Bak bir tane test var.
Evet,
Kahramana yapayım mı?
Yap.
İnsan kendini bilecek.
Harun.
Yap abi.
Şimdi sana iki tane soru soracağım. Birine evet dersen diğerine hayır demek zorundasın, tamam mı?
Tamam abi.
Kahraman.
Var mıydı?
Evet.
Orospu çocuğu musun?
Hayır.
Yalan mı söylüyorsun?
Vallahi ben bütün haklarımı kullandım abi.
Evet, az önce her şeyi kullandı.
Oo, çok güzel, çok güzel bu arada dodge'ladı.
Ulan göt.
69 19.
Ben yapamadım bu işi ya.
Güzel kaçtı, üstelemeyeceğim.
Kahraman diye seslenmeyecek.
Güzel kaçtı bu arada.
Çalışmış.
Ne yapıyorsun sen?
Lan şeftali?
Ha?
Ne yapıyorsun sen?
Eğleniyorum arabada.
İşin gücün itlik serserilik ha.
Vallahi bagajı da açmış amına koyayım.
İlk serserilik hepsi bizde baba.
Sikim serseri abi.
Ne diyorsun lan sen?
Hı?
Neyse.
Bizim mottomuz bu.
Abi senin boğazına bir şey mi kaçtı?
Yine mı kaçtı? Ne kaçtı oğlum?
Sikim.
Ben de anneni sikim orospu çocuğu.
Ne güzel anlaşıyorsunuz ya canım çocuklarım benim.
Hak etti bunu. Hak etti bunu.
Konuşurken sanki böyle boğazın acıyormuş gibi geliyor.
Ya amına koduklarım ya.
Boğazını sikeyim. Ne yapacağım burada?
Sen orada hemen bana fotoğraf çekeceksin, tamam mı?
Kimi?
Beni oğlum, beni mekanın önünde duracağım, bana fotoğraf çekeceksin.
Oğlum mekanın önünde adam var.
Duydun mu?
İnsan var.
Sus, kim var amına? Çabuk in bakayım, çabuk çabuk çabuk. Karşıdan yarak 64'ü de al.
Şu bir elinle beni işaret et bakayım.
Öçötüy.
Geldik yoktunuz ya.
Etraf ışıkları kim kapattı?
Ha ışık değil ablam benim, o senin kafana güzel ya.
Aa sarı.
Sen, sarı mavi yok, sarı abi yok. Gel, gel. O sarı değil o sarı. Abla o sarı değil, sarı değil, gel hele böyle.
Gel diyor. Aa burada da var.
Sakin ol, Ha o benim.
Hayır bak bak burada.
Abla abi sakin ol ya. Naz abla nerede ya?
Galiba.
Lan muhabbet kuşu bak lan buraya.
Getir bakayım.
Cici kuş.
Caner'le mi takacaksın? Yanından ayrılmıyor da gelemedim.
O benim yancım ya.
Gençler ayrılın bakayım.
Allah aşkına.
Teşekkür ederim.
Gelin de damat kalsın sadece.
Makas kesmiyordu ama.
Mülayim.
Bir saniye.
Tabii makası verdim daha bak.
Mülayim gelsene.
O düğünden sonra ne yapıyorsunuz?
Oo.
Efendim.
Çok ayıp deme öyle. Kırılır.
Ne? Ayıp mı? Yani bunun varoluşu insanlık adına bir ayıpken benim burada konuşmalarım mı? Batıyor.
Ya Allah aşkına bir git aynada tipine bak. Çukuma benziyorsun aynı.
Oğlum bir gözün toprağa bakıyor.
Nesine neyine benziyor?
Benziyorsun çukune.
Çüküne ne?
Çuku bile var ya. Sen düşün. Sen düşün, çuku var karının.
Tamam Efecan sakin ol.
Zaten. Bu kızın yapam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.